Palovit Yaylası derelerinde alabalık olan o muhteşem yayla hem de kırmızı benekli. Şöyle araları görüyorsunuz kaç karların, kaç kar dağlarının araları buralar. Yolları çetin, suları soğuk. Ee, kırmızı benek alabalık da böyle yerleri seviyor işte. Dağların güzelliğine baksanız ya Rize'de bu arada Rize. Halolit. Muhteşem dereler. Vadi muhteşem. Meralar harika.